Değerli izleyiciler, sevgili aday öğrenci arkadaşlarım. Üniversite eğitim sürecinde sizler için hazırladığımız Benim Üniversitem adlı canlı yayın serimize sıradaki konuğumuzla devam ediyoruz. Sıradaki konuğumuz değerli hocamız Eczacılık Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Bülent Ergun. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Kısaca sizi tanıyalım hocam, sonra devam edelim.
Ben teşekkür ediyorum. Tabii ki. Ee, bin dokuz yüz seksen iki yılında e, üniversitemizin Eczacılık Fakültesinden mezun oldum. Ve daha sonra bin dokuz yüz seksen üç yılında e, fakültede Farmasötik Toksikoloji Anabilim Dalı'nda e, araştırma görevlisi olarak e, çalışmaya başladım. Daha sonra işte ilerleyen yıllarda e, kariyer, akademik kariyer, doktor öğretim üyeliği, doçentlik, profesörlük. Şu anda da fakültemin e, dekanlık görevini e, yürütmekteyim. E, yaklaşık dokuz senede e, fakültenin dekan yardımcılığı görevini yürüttüm. E, iki bin bir iki bin on yılları arasında. E, şimdi dekanlık görevini yürütüyorum.
Evet hocam. Hocam fakültemizi kısaca tanıtır mısınız bize Eczacılık Fakültesi hakkında?
Tabii, e, şimdi fakültemiz e, önce bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Özel Eczacılık Yüksekokulu adı ile kurulan bir fakülte. O zaman tabii üniversitemizin adı Anadolu Üniversitesi değil, e, Eskişehir İktisadi ve Ticari Bilimler Akademisi. Buraya bağlı e, Özel Eczacılık Yüksekokulu olarak eğitim hayatına başlamış. Daha sonra e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında değişen yasalar e, çerçevesinde e, devlete bağlı yüksekokul, yani özel okul statüsünden çıkıp devlete bağlı yüksekokul olarak eğitim e, sürecine devam etmiş fakültemiz.
Evet.
Sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında e, yine akademiye bağlı, İktisadi Camiler Akademisi'ne bağlı Yüksekokul adı ile e, süreç devam etmekte ve bin dokuz yüz seksen iki yılında üniversitemiz Anadolu Üniversitesi haline geldikten sonra da artık üniversitemize bağlı Eczacılık Fakültesi olarak e, eğitim hayatına devam etmekte e, günümüze e, değin.
E, tabii ki bugüne kadar aşağı yukarı yetmiş iki ilk mezununu e, fakültemiz bin dokuz yüz yetmiş iki yılında vermeye başlamış ve bugüne kadar da dört bin üç yüz e, civarında yaklaşık mezun vermiş durumdayız. E, tabii ki e, dünyada, tüm dünyada eczacılık alanındaki gelişen, e, değişen gelişmeler çerçevesinde e, eğitim sürecinde de bazı düzenlemeler yapılması gerekiyor yıllar içerisinde.
Hı hı.
E, benim dekan yardımcılığı yaptığım yıllarda iki bin dört iki bin beş yılında ilk kez bir e, çekirdek eğitim programı hazırlandı. E, ve eğitim e, sürecimiz biraz e, değişmeye başladı. Daha sonra yine hemen takip eden yıl iki bin beş iki bin altı yılında fakültemiz beş yıla çıktı eğitim süresi. E, ve da, o günden bugüne de beş yıl olarak e, sürmekte. E, yine bu değişikliğe e, paralel olarak e, eğitim programındaki bu değişmeler, işte Avrupa Birliği standartlarına uyumlu hale gelme gibi, bu bir, bir, aynı zamanda eczacılık akreditasyon kavramını da gündeme getirdi.
Hı hı.
Ve bu telaffuz edilmeye başlandı. Artık şeylerin eğitim e, programlarının akredite olması durumu. E, bu kapsamda da e, kaç yılında, e, iki bin on beş yılında fakültemiz Eczakder, kısaca Eczakder adıyla bilinen e, Eza, e, Eczacılık Eğitim Programı Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği'nin e, bir e, önderliğinde akredite e, sürecine başladı ve iki bin on beş e, yılı itibariyle altı yıl boyunca akreditasyon e, almış olduk. Şimdi bu yıl tekrar bu altı yıl sona erdi ve e, sürecin uzaması için tekrar başvurduk. Şu anda baş, değerlendirme sürecinde başvurumuz inşallah e, yeni akredite olarak devam edeceğimizi ümit ediyorum.
Evet.
E, bunun dışında e, fakültemizde bir e, eğitim sistemindeki bir başka değişiklikte model eğitim sistemine geçtik. Şu anda e, Türkiye'deki bütün eczacılık fakülteleri içerisinde bu eğitim sistemi e, sadece fakültemizde uygulanmakta. Bunu şöyle kısaca e, tanımlayabiliriz. Bu tıp fakültelerinde daha önceki yıllarda olan bir e, eğitim sistemi. Kurul derslerimiz var. Model sistem dediğimiz e, sistemde. Bu kurul derslerinde öğrencimiz e, sanki bir kompakt bilgi, e, bütün dersleri e, kompakt bilgi şeklinde e, almakta ve bunun faydalı bir eğitim süreci olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü dekan yardımcılığı döneminde de e, o zamanlarda ben böyle bir sisteme geçmeyi çok düşünmüştüm ama e, maalesef o zamanlar olmadı. Daha sonraki yıllarda bu gerçekleşti. E, bu sistemi şu anda e, İstanbul Eczacılık Fakültesi e, de geçme sürecinde, onun dışındaki e, fakültelerde e, belki zaman içerisinde geçeceklerdir diye e, düşünüyorum. Ama şu anda bir tek biz Anadolu Üniversitesi Eczacılık Fakültesi olarak bu sistemi e, uygulamaktayız. Tabii bu sistemin e, öğrenciyi bazı tarafları zorlayabiliyor ama e, işte yavaş yavaş alır. Yani bu sene ilk mezunlarımızı vereceğiz bu sistem içerisinde. E, Tabii ki e, zor tarafları var mutlaka bu eğitim sisteminin ama daha fazla donanımlı, daha iyi bilgiyle e, yetişmesi, öğrenci mezun olması için çok faydalı olduğunu e, düşünmekteyim. E, şimdi bu programdaki amaç tabii ne? E, eczacılık mesleği alanında işte yüksek donanıma sahip, e, insan odaklı, e, bilgi ve becerilerini profesyonel biçimde uygulayan, e, mesleki tutum, etik ve deontoloji kurallarını benimsemiş mezunlar vermeyi e, amaçlamakta bu eğitim sistemi. E, gerek yönetim, gerek akademik personel e, ve öğrenciler arasındaki işte iletişim e, ve görüş alışverişinin sürekli olması, buna özen gösterilmekte bu sistemde. E, ve e, tabii ki zaman içerisinde daha da iyileştirilmesi için de e, çabalar, e, çabalarımız söz e, konusu.
Evet, inşallah hocam. Gelişmeye devam ederiz.
İnşallah, evet. İnşallah.
Hocam peki akademik biriminize ait bölümler hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki e, şimdi fakültemizde üç e, bölüm bulunmakta. Bunlar Eczacılık Meslek Bilimleri Bölümü, e, Temel Eczacılık Bilimleri Bölümü ve bir de Farmasötik Teknoloji bölümü olmak üzere. Ancak bizim bölümlerimiz diploma veren bölümler değiller. Yani hani bir fen fakültesinde biliyorsunuz bölümler hepsi ayrı diploma vermekte ya da mühendislik fakültelerinde. Biz bütün mezunlarımıza eczacılık diploması vermekteyiz. Ama bölüm olarak baktığınızda yani akademik yapılanma içerisinde bu üç bölüm ve bu üç bölümün altında ana bilim dalları var. İşte meslek bilimlerine bağlı e, altı ana bilim dalı yaklaşık, e, temel bilimlere bağlı dört ana bilim dalı ve teknoloji bölümüne bağlı iki ana bilim dalı şu anda e, bu akademik e, yapılama süreci içerisinde e, görev yapmakta.
Evet. Peki hocam bu bölümlerimizi okurken öğrenci arkadaşlarımız nasıl olanaklardan yararlanıyorlar? Laboratuvarlarımızdan, tesislerimizden bahseder misiniz?
Tabii ki, e, tabii ki öncelikle bizim e, zaten eczacılık eğitimimizin ağırlığı e, laboratuvar, uygulama dersleri şeklinde.
Evet.
E, dolayısıyla e, laboratuvar ortamında eğitim vermekte öğrenci, onun dışında tabii ki teorik derslerimiz var. Teorik dersler, e, seçmeli derslerimiz var, meslek seçmeli derslerimiz var, uzmanlık alan e, derslerimiz var. E, çeşitli e, dersler hem teorik hem uygulama anlamında öğrenci eğitim e, vermekteyiz.
Evet.
E, yaklaşık beş tane laboratuvarımız şu anda. Öğrenci bu uygulama eğitimini veren beş tane öğrenci laboratuvarı bulunmakta. Ama tabii onun dışında araştırma laboratuvarları da e, söz konusu.
Evet.
E, gerek öğrenci laboratuvarında gerek araştırma laboratuvarlarında öğrencimize son gelişmeleri e, nelerse bunları e, vermek için, bunları öğrenmelerini sağlamak için eğitim e, verilmekte. E, tabii ki bu e, bizim e, alanımızdaki araştırmalar e, maliyetli araştırmalardır. Yani gerek öğrenci eğitim gerek araştırma anlamında, bilimsel araştırma anlamında e, bunlar da olabildiği kadar son teknoloji e, cihazlarla birlikte e, sağlayarak e, öğrenciye en iyi eğitimi e, vermeye e, çalışıyoruz. E, şimdi eczacılık eğitimi tabii ki e, biraz zor bir eğitimdir. Yani e, hem laboratuvar anlamında hem teorik dersler anlamında öğrencinin biraz daha hani e, ders çalışmaya daha fazla vakit ayırması gereken bir bölüm olarak e, düşünmek lazım. Ama tabii üniversitemizin e, bu alanda olanakları çok geniş. Dolayısıyla öğrencimiz de e, zaten çok güzel bir üniversitemiz var.
Evet.
E, dolayısıyla öğrencimiz de bu anlamda mutlu e, mutlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu süreçte e, öğrencilerimiz tabii uzaktalar. Hepsi bir buçuk yıldan beri aşağı yukarı ama to, çok da şey öğrencilerimizden çok da baskı alıyoruz. İşte okullarımız açılsın bir an önce üniversitemize gelelim diye e, çok böyle istekli olduklarını biliyorum.
Özellikle Anadolu Üniversitesi'nin öğrencisiyseniz.
Evet, özellikle Anadolu Üniversitesi tabii ki son derece e, çok güzel bir üniversite yani.
<laughs> Evet, peki hocam, öğrencilerimiz eğitim hayatlarında ne gibi staj olanaklarından yararlanıyorlar? Nasıl, beklentileriniz neler?
Şimdi bizim e, yaklaşık e, altı ay e, süren öğrenci öğrenim süresi boyunca öğrencilerimiz altı ay staj yapmak durumundalar.
Evet.
E, bunlar işte staj bir, iki, üç, dört, beş şeklinde e, adlandırılmakta ve işte e, daha çok ikinci sınıfın yaz dönemi itibariyle öğrenci staj yapmaya, yani biraz daha hani ilk iki yılda e, hem temel e, dersleri hem de meslekle ilgili dersleri yavaş yavaş almaya başlıyorlar ve o iki yılın sonunda daha verimli olacağını düşündüğümüz için ikinci yılın sonunda stajlarına başlıyorlar. İşte eczanelerde e, ya da hastanelerde, ilaç sektöründe.
Evet.
E, sonuçta öğrenim süresi, yani beş yıllık eğitim süresi boyunca altı ay bir staj yapmak e, durumunda öğrenci. Bunun için de işte öğrencilerimiz tabii ki eczane, e, staj yapacakları eczaneleri e, organize etmeye çalışıyoruz. E, onlara yardım etmeye çalışıyoruz. Ya da ilaç sektörü ya da hastanelerde vesaire. E, yaklaşık işte altı ay kadar bir e, zorunlu stajları var.
Evet.
E, bunun dışında e, tabii ki sadece bu işte eczaneler ya da hastane ya da e, ilaç sektöründeki birçok bir departman, yani işte Ar Ge departmanlarında yapabiliyorlar, ruhsatlandırma departmanında yapabiliyorlar veya özel sektörde yine aynı şekilde bu olanağı sağlayan e, sağlıkla ilgili, ilaçla ilgili kurumlarda, e, laboratuvarlarda stajlarını e, yapmaktalar.
Evet.
E, yurt dışında da yine e, tabii ki e, ona belki birazdan bilmiyorum değinecek miyiz e, ya da onu o zaman değinelim.
Evet, biraz sonra buna değineceğiz.
Evet. Ha.
E, buna ekleme yapmak istiyorum hocam. Mezuniyet projeleri hakkında e, bilgilendirebilir misiniz bizi?
Evet. Şimdi şöyle son bu işte eczacılık eğitimi beş yıla çıktı, iki bin beş iki bin altı yılında beş yıla çıktı, çıktığı dönemde e, şu e, yapıldı.
Hı hı.
beşinci yılda öğrenci ne verilecek?
E, bunlardan birisi e, işte seçmeli mesleki e, dersler beşinci programına konuldu.
Evet.
E, onun dışında staj konuldu. Yani mesela ben hatırlıyorum şimdi bizim ikinci bahar döneminde, beşinci yılın bahar döneminde eczanede staj yapma, üç aylık bir staj yapmaları gerekiyordu ya da hastanede. Bir de bu mezuniyet projesi dersi konuldu. Bu da tabii ki beşinci yılın hemen güz dönemi başında başlıyor. Her hocaya işte iki, üç ya da dört öğrenci, danışmanlığında, hocanın danışmanlığında iki, üç ya da dört öğrenci bir mezuniyet projesi hazırlıyordu. İşte artık onu hoca ile öğrenci aralarındaki diyalogda bazen öğrencinin tercih etme, çalışmak istediği konu var. Onu hoca eğer uygun görürse onu verebiliyordu ya da hoca herhangi bir konuyu öğrenciye verip iki dönem boyunca bu projeyi işte beşinci yılın sonuna kadar bitirmekle yükümlüydü öğrenci. İlk yıllarda hatırlıyorum ben e, bu daha çok hani deneysel, bizde tabii araştırma e, deneysel boyutu olduğu için araştırmaların daha çok deneysel çalışmalara öğrenciler de hocalar da e, bu yönde bir e, araştırmaya içine girmek istiyorlardı. Ama daha sonraki yıllarda bu biraz daha e, tabii bunun bir maliyeti de var mutlaka araştırmanın. Dolayısıyla bu biraz da sıkıntı e, zaman zaman yaratabildi ve teorik bazda da konularda e, öğrencimize mezuniyet projesi olarak e, verilebildi hocalarımız tarafından. Şu anda yine aynı şekilde e, tabii ki hoca ile öğrencinin de isteğine bağlı olarak deneysel ya da teorik anlamda e, mezuniyet projesi e, devam etmekte.
Evet. Evet hocam, biraz önce bahsettiğimiz sorumuza geldik yurt dışı ile alakalı. Yurt dışında eğitim imkanları neler okulumuzda?
Şimdi tabii ki üniversitemizin e, biliyorsunuz Erasmus anlaşmaları var.
Evet.
Bunun için Mevlana Değişim Programı var. Bu kapsamda e, öğrencimiz e, yurt dışında e, anlaşmalı olduğu üniversitelerle üniversitemizin stajını yapabilmekte ya da dönem bazında eğitime de gidebilmekte. E, bir dönem ya da iki dönem şeklinde. Tabii ki o e, belli puanları almak durumunda öğrenci, yabancı puanlarını. E, dolayısıyla hem eğitim anlamında hem staj anlamında yurt dışında e, böyle bir olanağa sahip. Ben bunu özellikle çok e, destekliyorum. Ben yaklaşık iki yıl boyunca bir e, projede e, Münih Üniversitesi'nde çalıştım. E, seksen dokuz doksan yılları arasında. Ve gerek akademik personel için gerek öğrencimiz için yurt dışının son derece deneyimini artırıcı, deneyimi artırıcı e, güzel bir taraf olduğunu düşünüyorum.
Evet.
E, ve öğrencimizin de gerçekten çok istiyorum yurt dışında mutlaka ya Erasmus programı ya Mevlana Değişim Programı yurt içi için bir şekilde e, bulunmasını. Onun dışında şu anda e, en büyük isteğim de yurt dışından da öğrencinin bize gelmesi.
Evet.
Yani çeşitli işte ülkelerden oradaki eczacılık öğrencilerinin de e, üniversitemize, fakültemize gelmesi. Üniversitemizin birçok bölümünde var mutlaka dışarıdan gelen öğrencilerimiz. Ama eczacılık fakültelerinde bizde e, işin doğrusu sayı çok değil. E, benim çabam bu yönde. Burayı işte daha fazla e, nasıl artırabiliriz diye bu yönde e, çabalar sarf ediyoruz. İnşallah da e, başarılı oluruz.
Evet, peki hocam uluslararası e, projelerle aramız nasıl fakültemiz olarak? Yani E, katılımı sağlanılan, katıldığımız, organize edilen organizasyonlar var mı?
Şimdi tabii ki şöyle, öncelikle e, yurt dışında tabii yani bu pandemi sürecinde bunlar biraz durdu. Daha doğrusu online yapılıyor şu anda ama daha önceki yıllarda yani kongre bazında e, akademisyenlerimiz, araştırmacılarımız yaptıkları bilimsel araştırmaları gidip oralarda e, hepimiz e, sunduk. Onun dışında yurt dışında e, proje bazlı işbirliği gerçekleştirme, Avrupa Birliği projesi e, vesaire şeklinde e, tabii ki var. E, ama e, çok yeterli olduğunu söyleyemem, açık konuşayım. Tabii ki bunu zaman içerisinde artırmayı planlıyoruz. Yani daha fazla e, akademik, e, akademik e, personelimizin, hocamızın bu projelerde bulunması, yine yurt dışından e, akademisyenlerin, araştırmacıların e, buraya gelmesi bir şekilde bu işbirliğini geliştirme anlamında e, gönlümüzden geçen e, arzuladığımız tabii e, şey, konu.
Evet, peki hocam öğrencilerimiz eğitim hayatlarının sonuna geldi, bitirdiler ve mezun oldular. Temel iş alanları ne olacak onlar için?
Şimdi bizim öğrencimizin tabii ki yani hiç değişmeyen bir şey yıllardan beri e, öncelikle eczane açma olayı.
Evet.
E, yalnız bu son yıllarda tabii ki eczane açma e, olayı biraz daha hani eskiye oranla e, hani zorlaştı demeyeyim ama e, biraz daha sıkıntılı e, olabiliyor. Şöyle ki çünkü daha önce öğrenci hemen mezun olur olmaz e, eczanesi açabiliyordu. İstediği yerde açabiliyordu. Ancak değişen yasalar, yönetmelikler çerçevesinde e, şu anda okulu bitirdikten sonra öğrenci beş yılın sonunda ikinci eczacılık yapmak zorunda. E, daha öncesinde eczane açamıyor.
Hmm.
Bir de nüfus oranlı eczane açması e, şartı var. Yani her mezun işte Eskişehir'de eczane açamayacak e, ya da işte o iş bölge için ya da o şehir için planlanan sayı neyse, eğer onun altındaysa öğrenci orada açabiliyor ama öncelikle mutlaka ikinci eczacılık yapmak zorunda. Ondan sonra eğer e, şeyler uygunsa gidip şeyde eczanesini açabilir. Onun dışında e, iş olanakları e, tabii ki hastane eczacılığı, e, kamu hastaneleri ya da özel hastanelerde, ilaç sektörü.
Evet.
İlaç sektörünün hemen her alanında. E, çünkü biz eğitim, özellikle modern eğitim sistemimizde e, buna önem veriyoruz. Yani öğrenci e, şeye, ilaç sektörüne gittiği anda orada Ar Ge bölümünde ya da işte pazarlama ya da ruhsatlanma departmanında gibi e, alanlarda da bilgiye sahip olsun, donanımlı olsun ve e, oralarda çalışmalarına bulabilsin. E, tabii ki bunun dışında işte e, sağlıkla ilgili e, diğer e, kuruluşlarda, bakanlığa bağlı kuruluşlarda e, çalışabiliyor eczacı. E, Türk Eczacılar Birliği e, var, orada çalışabilir. E, eczacı odalarında görev alabilir. Ama ağırlık olarak gene de şu anda hani bakarsanız yüzde olarak eczane tabii ki e, şeyde daha fazla e, diğer e, şey, e, alanlara göre oranla.
O zaman hocam e, şunu soralım. E, sizin biriminizi, sizin fakültenizi tercih edecek bir öğrenciye bir dekan olarak neler tavsiye edersiniz?
E, şimdi biz tabii ki hasta odaklı eğitim benimseyen bir fakülteyiz. Dolayısıyla e, şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün bin dokuz yüz doksan yedi yılında bir e, şey var. Eczacıları ne, işte ne derler? E, böyle bir e, kriterize etmek için işte öncelikle yedi yıldızlı eczacı. Şimdi ama o dokuz yıldızlı oldu. E, ne demek dokuz yıldızlı eczacı? E, Dünya Sağlık Örgütü'nün şeyine göre. E, e, bir e, farmasötik bakım veren, klinik eczacılık kapsamında farmasötik bakım veren, iletişimci, karar veren, öğretmen, e, yaşam boyu öğrenen, lider, yönetici, araştırmacı ve girişimci gibi vasıflara e, sahip olan e, eczacılar yetiştirmek bizim tabii hedefimiz.
Evet.
Zaten Dünya Sağlık Örgütü'nde bu ortaya koydu. Şu anda bir hedef, bunu vermeye çalışıyoruz. E, bu kapsamda da tabii ki e, çalışmaları gerekiyor. E, araştırma yapmaları gerekiyor e, öğrencilerimizin.
Son olarak hocam çok kısa bir soru ekleyelim.
Hı hı.
İl dışından gelecek, Eskişehir dışından gelecek öğrencilere Anadolu Üniversitesi ne gibi bir fırsat sunar, fırsatlar sunar?
O ben bu konuda yarım saat, bir saat konuşabilirim. Yani gerçekten e, bunu çok samimiyetle söylüyorum.
Ha, değil mi? <laughs> Evet.
Yani e, öğrencilik hayatım burada geçti. Daha sonraki işte akademik hayatım burada geçti. Üniversitemiz gerçekten çok güzel bir üniversite. Bunu bütün samimiyetle söylüyorum.
Evet.
Öğrencimize çok fazla şey sunan bir üniversite.
Evet.
Öğrenci merkezi zaten bir üniversite. Ee, çok fazla olanak var. Öğrencinin her türlü anlamda kendini yetiştirmesi için. Eğitim anlamında, işte sosyal anlamda, e, yani beslenme anlamında e, buraya gelen öğrenci şanslı bence.
Evet.
E, hem şöyle bir bir şey var, güzel bir taraf da var. E, şehrimiz de çok güzel öğrenci için.
Kesinlikle.
Ee, yaşamın daha büyük şeylere göre daha kolay olduğu bir şehir ve e, maddi anlamda da öğrenciye bir rahatlık sağlıyor. Daha doğrusu annelere babalara bir rahatlık sağlıyor.
Evet. Evet.
E, biz de tabii ki üniversitemizin bu şeyine fakülte olarak katılıyoruz. Yani öğrencimizi bu güzelliklerden en e, şeyde e, üst nokta nasıl e, istifade ettiririz diye e, çabamız var. E, ama her zaman dediğim şey, öğrenci burayı, bu üniversiteyi tercih eden, bizim fakültemizi tercih eden öğrenci e, son derece şanslı, güzel bir eğitim alır. Güzel bir üniversite hayatı yaşar e, dört ya da beş yıl boyunca e, ve e, ondan sonra da yine tabii ki e, mezun olduktan sonra da yaşam boyu öğrenim felsefesinde her zaman kapımız açık öğrencilerimize e, her türlü konuda destek olmaya e, çalışacağız.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz bu geniş çaplı bilgilendirme için.
Ben çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah.
E, sağ olun, var olun.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Benim Üniversitem canlı yayın serisine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Çok teşekkürler. İyi günler.